Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tekin. Arkadaşlar bugün arkadaşlar Buzz ışık yolunu 1K yapacağım. Yani gerçekten abi bunu hiç beklemiyordum çünkü 980 kupa kastım Buzz ışık yoluna. Yani ben de ilk de inanmadım yapacağım ama baktım abi sonradan bazı kişiler 1K yapınca dedim ki onlar yaptıysa ben de yaparım dedim ve Baz değil, Buzz ışık yolunu 981'e kadar getirdim. Ve arkadaşlar bunu 1K yapacağım. Bir de arkadaşlar şöyle zaten söylentiler de duydum. Bu sezon sonu arkadaşlar bu bütün kupası gidiyormuş. O beni üzdü bayağı. Yani hem buradan 1K gidecek. Yani bu sıfır mı ne düşüyormuş yani. Herhalde öyle bir şey. Bir de arkadaşlar ben de 50.000 kupaya düşeceğim. Yani o da çok kötü olacak. Neyse o zaman fazla lafı uzatmadan ilk elimize başlayalım. Bu da 9. karakterim olacak. Onu da söyleyeyim. 10. karakterim herhalde Chuck veya Colt olacak. Chuck'a da bayağı kastım arkadaşlar. Şöyle ben hemen kılıcımı aldım. Yanımıza Dynamike'la Max geldi. Dynamike gelmese daha mı iyiydi acaba? Daha iyiydi. Şöyle atladım. Fake'i verdim. At pası artık at. Ya abi ya. Arkadaşlar o da pas atsa var ya, ben atıyordum onu, neyse. Burada Mortis var. Dynamike. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Atsana bana. Al bak adam geldi adam. Şöyle atladım. Hop. Hop. Hayır öldüm ya. Abi bizim Dynamike hiçbir şey yapmıyor ki arkadaşlar. Dynamike yerine Tick bile gelse yine olurdu ya. Abi ulti attı yok ya. Vallahi sıkıntıdayız. Ay hayır böyle kaybetmemiz lazım bak. Kazanma seviyesi bozuldu. 1 2 hop. Tamam. Max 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 Max. Ya Max senin... Arkadaşlar ben sonra niye sinirli oluyorum? İşte bu yüzden. Böyle gerizekalılar geliyor. Abi daha ne yapayım? Dynamike ne olur bir şey yap. Abi Dynamike oynasa yemin ederim yeneceğiz ya. Ben böyle bir sinirlenmeye başlıyorum ha. Ya yok abi. Aa atamadı aptal. Onu bile atamadı var ya.
Ah, bizim Dynamike arkadaşlar öylesine girmiş. Bakın abi. Yıldız oyuncu bile benimdir. Yok, ben değilmişim. Abi ben de kötü oynamışım ki, bu ne? Lan Dynamike bile benden daha iyi oynamış. Lan bırak git ya. Aha. Bak düşük kupa geldi zaten. Bak kesin Dynamike'tir şimdi düşük kupa. Evet bak. Abi düşük kupa gelmese şu kazanma seviyesi gidiyoruz. Neyse. İkinci elimizi girelim. Vallahi arkadaşlar -7 kötü olurdu. Yemedik ama. Karşı yine buzz ışık yolu. Vico sıkıntı oldu. Mortis o kadar da sıkıntı değil. Bizde Jackie var. Bizde de Vico var. Tamam. Şöyle Vico bir doğru ateş etmezse şöyle bir şeyler yaptım. Hop. Benim can kasmam lazım. Can kasmam lazım. Jackie vur. At onu, çok iyi. Vallahi efsane. Şöyle ben gittim. Hayır. Şöyle bir şeyler yaptım ama. Ah be. Jackie. Jackie vur oğlum. At onu. Helal. Ben bunlara tekrar basarım çünkü çok iyi oynadılar. Evet abi, bu eli yenersem 1K oluyor. Sanki arkadaşlar şey gibi hissettim şimdi. 1K'dan düşmüş gibi hissettim o şeyi görünce, o çizgiyi. Ya siz anladınız. O çubuğu görünce 1K'dan düşmüş gibi hissettim ama aslında 0 kupaydı. Niye öyle yapmış? Ben olsam öyle yapmazdım arkadaşlar. Supercell çok saçma şeyler yapıyor. Şu hop tak. Uf. Abi ulti at. Abi bize niye cin geldi? Ya var ya. Abi onu ben alacaktım ya. Onu ben alacaktım da alamadım. Frank şurada, Frank. Şurada tak bir tane. Çok iyi. Abi daha ne yapayım? Bir tane daha. Yok abi ya. Abi 3 vs 1 attım. Görmediniz mi arkadaşlar ya? Böyle bir şey mi var ya? Abi 3 vs 1 oynuyorum ya. Takım nerede arkadaşlar? Takım bir kişi alsa yeter bana. Abi 3 vs 1 attım. Aha. Yedik mi? Yedik vallahi. Abi şu kazanma seviyesi bozulmayacak. Ne olur düşük kupa gelsin. Yok abi yedik. Bildiğin -7 çatır çutur yedik. Of. Abi bu nedir ya? Ya bir insan burada neden cin alır? Bak cin alıyorsan da neden iyi oynamıyorsun ama?
Allah için 37K adamsın ya. 37K adam ya. A karşıya kaç gelmiş? A 27K. 16K. Abi yenildiğimiz kaç? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Daha demin bir işim çıktığı için videoyu durdurmak zorunda kaldım maalesef. Şimdi artık 3 mü oluyor, 4 mü oluyor, 2 mi oluyor? Vallahi hiç bilmiyorum. Kafam öyle bir karıştı ki. Çünkü arkadaşlar o daha deminki de kaybetmeyecektik. Şu an var ya bir kaydı bu ya. Of. Bize cin geldi. Cin ne? Oo. Tamam. Helal. İyi iş yaptı bizim adam. Tamam. Abi çok iyi. Bak takım işi işte. Bak mesela ben hop. Bir tane daha. Bir tane daha. Çok iyi. Hadi. Uf, bizim Kenji var ya çok iyi iş çıkardı arkadaşlar. Ölmesi iyi ama. Ölme ölme. Geliyorum. Bizim Griff öldü. Kenji otomatikman öldü zaten. Şöyle. Abi dur, orada da mı adam varmış? Çüş. Kenji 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 Kenji. Bas ultiyi. Abi ya o kadar kişi arasından. Ultiyi nasıl tutturmadın ya? Ya dur dur. Şunları yenmemiz lazım ya. Ya abi ya. Abi arkadaşlar tam. Vur. Vur bir dakika. Evet arkadaşlar. Daha demin videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bir de bayağı o elde eksi yemiştim. O yüzden arkadaşlar videoyu durdurdum ve şu an 998'e kadar getirdim arkadaşlar. Bak konuşamıyorum bile. Çünkü bayağı zorlandım. Şu kupa falan da geldiği için şu an abi sadece 2 kupa lazım. Ben şimdi arkadaşlar hiç zorlamayacağım savaş topunda. Tek gireceğim. Ama tek hiç uymuyor ama bir şekilde arkadaşlar 5. olmaya çalışacağım. Ya 5. değil 4. olmam gerekiyor ama. Vallahi arkadaşlar çünkü savaş topunda daha kaybedersem uğraşmak gerçekten istemiyorum. O yüzden burada hemen yapmam gerekiyor. Şu an tehlike, iki tane tehlike var. İkisi de şöyle. O yüzden ortaya kesinlikle ve kesinlikle girmeyeceğim. Şu kutuyu alayım. Bir de benim bir çalı bulmam lazım. Niye? Çünkü ilk 4'e veya 5. olunca olmuyor. İlk 4'e kesinlikle ve kesinlikle kalmam lazım. O da bir su çıktı mesela. Misal. Her yerden adam çıkıyor abi. Her yerden. O yüzden şimdi aşağıya gidiyorum. Yolumu değiştireceğim. Şurada bile birisi olabilir ama gitmeyeceğim.
Yok, şuraya gitmeyeceğim. Sıkışma şey geldi. Belki sıkışırım orada. Şurada birisi var mı? Şöyle tehlike. Şöyle buradan sokmam ki ben. <gasps> Hayır. Enti. Hayır. Çok iyi kaçtım abi. Vallahi. Çok çok iyi kaçtım. Orada bir adam var. Orada bir şeyli var. Çok sıkıntı. Hayır, hayır. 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 Hayır, hayır. Ölmeyeceğim abi. Hayır. Abi çok iyi kaçtım ya. Ben böyle bir şey görmedim. O Rico niye hala ölmedi ya? O şey ölecek ama. <gasps> Abi internet kastığı için öldüm. Kur'an çarpsın. Arkadaşlar internet kastığı için öldüm. Ya ben böyle bir şey görmedim. Allah belamı versin ki internet kastığı için öldüm. Ya bırak git ya. Allah belanı versin oyun ya. Abi şimdi 2 saat bir daha heyecanla oynatacak bana bak. Arkadaşlar bunu da yenilirsem video uzayacak biraz. İnşallah uzamaz. Abi bize Tik geldi. Bir de Mortis geldi. Abi ikisi de mal. Allah belanızı versin hemen. Bul. Bul abi, abi. Bizim Tik direkt öldü bak. Niye? Abi bizim Mortis de abi biraz oynamayı bilse var ya. Ya yok abi Tik gelmiş ya. Nasıl oynayacağız ki Allah abi al. Ya orayı bak kardeşim bak. Orayı neden boş bırakıyorsun? Allah yeter ya. Hayır hayır hayır, dur dur dur. Yok abi ben daha ne yapayım? Benden arkadaşlar vallahi daha bir şey beklemeyin. Çünkü yemin ederim var ya sinir krizi geçireceğim. Allah için şunların yaptıklarına bakın. Ya bak. Neyse bilmiyorum ama. Abi karşı takımı da göstermek istiyorum gerçekten bak. Gerçekten karşı takımı da göstermek istiyorum bak. Bak abi 60k ya. Abi 80k. Arkadaşlar görün bunları bak. Ya yürü git, ben niye ona ekleyeyim? Al 11k. Al. Bizim Mortis kaç kupa? Al 17. Al bu kaç kupa? Al 13. Abi karşıya arkadaşlar 61k adam.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yine daha demin de eksi yediğim için video durdurmak zorunda kaldım artık. Eksi yersem herhalde atmayacağım o video. O derece söylüyorum. Son el olacağımı düşündüğüm elde şu an gireceğim. Lazer aldım ve temizlik açtım. Çünkü savaş topunda olmuyor. Tek girdim olmuyor. Artık başka modlar falan denemeye başladım. Yani o derece söylüyorum size. Ya şurada bir saattir gereksiz gereksiz uğraşıyorum. Şu eli yenince bitecek arkadaşlar bu çile. Karşıya ne geldi? Angela, Mandy, yine Buzz ışık yolu geldi. Bize Piper, Grom geldi. Grom çok iyi değil de Piper iyi olabilir. Şimdi çok dikkatli olmamız lazım. Puan vermememiz lazım. Hayır. Hayır. Oha, buraya ne abi geldi sen? Oğlum vursanıza şuna ya. Şuraya vur. Adam şurada adam. Hadi bir tane daha vurdum, öldü ki. Sen ölmen lazım, ölmen. Ya abi şu Angela'nın anasını sikeceğim bak. Bak abi şu an çok sinirlendim arkadaşlar. Takım. Vur. Tamam işte. Oğlum vurun lan şuraya. Tamam işte böyle. Bir takım oyunu yapamadınız ha. Oğlum öyle mi atılır? Vur tamam, çok iyisin. Lan puan vereceğim, puan vereceğim. Uf. Uf, çok iyi. Çok iyi. 500 yeme. Abi ya böyle bir şey. Vay ya, yeter bak ya. Puan vermeyin, puan vermeyin. Hadi. Hadi az kaldı. Abi öleceğim ya. Tamam. Abi yok, hiper çok iyi kullanamadım. Hadi çok iyisin. Uf. Abi çok iyi. Grom sen var ya efsanesin. O şey de olsa iyiydi. Neyse. Şurada engele var. Dikkat edin. Tam bir tane vurdum. Böyle oraya uzak durun. Uzak durun. Orası tehlikeli. Tamam çok iyi. Ya bak uzak dur dedim iyi ki, değil mi?
Abi ona da vurdum. Aa, ölü, o ölü, o ölü. Öldü o. Hadi çok iyi. Abi vallahi yemin ederim şurada bir saatte uğraştığıma yani şu an 1K oldum. Hatta 1001 oldum. 1002 olmuşum. Daha da iyi. Abi şu an var ya, inanılmaz arkadaşlar ya, var ya, çok sevindim. Bu karakteri de 1K yapacağım. Hayatta aklıma gelmezdi ama yaptım. Ben ilk önce arkadaşlar bu karakteri böyle 100'e falan getirdim. Öyle öylesine oynuyordum. Sonra baktım başkaları 1K yapınca arkadaşlar özenip yaptım. Yoksa yani yapamazdım. <laughs> Ya yapardım da yine. Ama yapacağım bildiğim için yaptım. Yapmayacağım bilseydim yapmazdım. Zaten siz de anladınız arkadaşlar. Orayı fazla uzatmaya gerek yok. 9. karakterim oldu bu da. 9 tane karakter arkadaşlar 1K yaptım. Sıradaki herhalde Chuck veya Colt olacak. Onları da bayağı kastım. Arkadaşlar o zaman video kapatacağım şimdi. Video kapatmadan önce size kulübümü göstermek istiyorum yine her zamanki gibi. Şöyle arkadaşlar kulübümün ismi Security. Böyle 28 kişiyiz arkadaşlar şu an. 20K üstü arkadaşlarımız gelebilir. Hatta 20K değil 25K'sanız falan gelin. Çünkü ben bunu kupasını attıracağım 25K'ya falan. Ya 25K'sınız falan gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bazıları normal security yazınca çıkmayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Normal yazınca çıkmayacak çünkü şu emoji atmanız lazım arkadaşlar. Şu emojiyi atmazsanız hayatta çıkmaz. Şu emojiyi atacaksınız. Sonra security yazdığınız zaman şunu yapmanıza bile gerek yok arkadaşlar. Şöyle hatta ben size hemen örnek göstereyim. Şöyle emojilere geliyorsunuz arkadaşlar. İlkinden alta kaydırdığınız zaman kaydırın kaydırın kaydırın. Şunu tıklıyorsunuz. Bu veya Secu bile yazsanız, bakın Secu bile yazsanız tek seçenek çıkıyor. O da zaten benim kulübüm arkadaşlar. Tıklıyorsunuz ve burada bana çıkıyor. Siz buraya katıl çıkacak. Burada katıla tıklarsanız hemen oluyor zaten. Şu emojiyi atıyorsunuz. Secu yazdığınız zaman direkt çıkıyor zaten. Fazla uzatmaya gerek yok. O zaman arkadaşlar videoyu kapatacağım. Görüşürüz. Bay bay. Ah, şunu söyleme. Neyse. Bay bay.